Bir çocukluk kahramanın var mıydı?
Çocukluk kahramanım. Ya sanırım yoktu ya. Öyle yoktu vallahi.
Yok muydu?
Hiç öyle bir çocuk olmadım ya.
Kuşadası'nda imkanlarımız yoktu deme yani.
<laughs> Hayır vardı vardı da hani ya da ben hatırlamıyorum şu anda.
<laughs> Sen öyle biri değildin demek yani.
Değildim, değildim.
Herkes kahraman olabilir mi?
Olamaz.
Öyle mi?
Bence olamaz.
Kendi senaryosunun kahramanı olabilir herkes.
Ha, olabilir.
<laughs> Peki yardımsever misindir?
Çok.
İnsanlara yardım etmek deyince aklına ne geliyor?
Onlarla beraber o serüvenin bir parçası olmak geliyor.
Dinlemek en başta.
Dinlemek, yardım etmek, elinden ne geliyorsa onunla paylaşmak, dinlemek bunlar bence en önemlisi.
Hmm.
Ee, ya da şunu diyebilmek, ben buradayım. Ne zaman istersen. Yanındayım ya da arkandayım ya da önündeyim fark etmez. Her an, her dakika kapım, telefonum, benliğim, kişiliğim, maddi manevi her şeyim yanında.
Hmm.
Bunu yaptığım pek çok insan var.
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 Kredin çok açık yani.
Her zaman açık. Çünkü insanın, ya ben de biraz bunları yaşadığım için yani şunu da çok iyi biliyorum.
Bizim de o yardımlara ihtiyaç duyduğumuz zamanlar, yaşlarımız vardı değil mi?
Oldu, oldu, oldu Ahmet abi. Yani ben hiç parasız olduğum anı da biliyorum. Çok param olduğu anı da biliyorum.
Tabii canım.
Ve şunu hep arıyorsun ya hayatta. E, birinin bir elini uzatması, yardım etmese bile. Yani bir bir temas, bir hadi demek, bir enerji, bir güç, bir destek.
Bir destek. Hmm.
Psikolojik olarak da olabilir bu.
Hmm.
Ya da telkin olarak da olabilir. Çünkü özellikle orta yaştan önce diyeyim ya da gençlik sonrası yirmi küsürlerde o, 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 o mentor diyebileceğin ya da onun gibi diyebileceğin. Mesela ben şunu hatırlıyorum çok net. Devlet tiyatrosunda sizleri izlediğim zaman e, mesela büyüleniyordum. Aa, nasıl yapıyorlar? Ne müthiş. Ama bu ivme veriyordu bana.
Hmm.
Diyordum ki yapan var. Ben de böyle olmak istiyorum. Ben de bunun gibi olmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu bile bir destek aslında. Anlatabildim mi tam olarak?
Evet, evet, tabii, tabii.
Yani o yüzden de ben elimden geldiğince e, inandığım kişilere, e, iyi niyetine inandığım kişilere, insanlığına inandığım kişilere e, elimden gelen her türlü yardım yapmaya çalışıyorum.
Kaderle aran nasıl?
Hiç yok.
İnanmaz mısın kadere?
Hiç inanmam.
Yani insan kaderini yaşar demiyorsun.
Hiç inanmam.
Hmm.
Kader kavramıyla aram yok diyeyim yani.
Hmm. Daha çok kendi belirler falan, insan kendi kaderi.
Yani hiç oralarda da değilim.
O,
Hayır, hayır, hayır. Kader denen şey bende kavramsal olarak evet evet çok çok benimsediğim bir şey değil.
o retoriğe girmiyorum diyorsun.